Tüm İş Konfederasyonu olarak bizim aslında istatistiklere baktığımız zamanki kaybımız çok az. Yani belki en çok üye kaybeden konfederasyon gibi gözüküyoruz ama aslı daha da fazla. Çünkü şu ana kadar ben göreve başladığım 2017 yılından bugüne kadar bakanlık istatistiklerinde bu vardır, kayıtlarda vardır. Bize üye olup da istifa etmeyenleri düşünürsek eğer, hiç kimse istifa etmeseydi bizim bugün üye sayımız 50 binin üzerindeydi. Şimdi niye bizim 50 bin olması gereken üye olan insan sayısı 50 binken şu anki üye sayımız çok az? Niye? Bunun bir sürü sebebi var. Başında sistem zaten çok yanlış. Yasal olarak yeni bir konfederasyona çok şans tanınmıyor. Önünde engeller var. Yani girişimcilik, tercih hakkı, seçme kültürü Türkiye'de maalesef yok. Onun önüne geçilmiş yasal olarak denmiş ki %1 barajını aşmanız lazım. Bu %1 barajı niye konmuş? Yani sebep ne? Bu yeni çıkanların bir şekilde barajı aşıp da yetki almasını engellemek için. Mevcutta 3 tane konfederasyon var. Tamam demişler. Bu bize yeter. Bu üçü kendi arasında bölüşsün. Biz de ulufe dağıtır gibi dağıtalım. Şura senin, şura senin, şura senin. Yeni birisi gelmesin. Şimdi yeni gelen birisi bunlar için, sendikalar için tehlike. Tamam, yani onlar olaya pasta gözüyle bakıyorlar. Çünkü burada bir sendikacılık, işçi hakkı falan değil, tam tersine bir aidat savaşı var. Yani tek dertleri aidat almak olan bizim sarı diye tabir ettiğimiz sendikacılık anlayışı şu anda yaygın. Bir de idare, irade bunları tanımış. Tamam, bunlar bizim oğlanlar. Bunlar şurada dursunlar. Yenisini kim ne yapacak? Belki bir tehlike çıkartır falan. Bir de hani yeni bir sendikacılık, temiz dediğimiz beyaz bir sendikacılık, sarı değil de idare içinde sıkıntı. Çünkü işçinin hakkını isteyecek, yasal anlamda isteyecek. Yapılan hani toplu sözleşmeyle bağlı kalan bir sendikacılık anlayışına hayır diyecek ki biz öyle diyoruz. Sendikacılık toplu sözleşmeden ibaret değildir. Hatta toplu sözleşme sendikacılığın çok az bir kısmıdır. Orada da zaten bütün yetki idarededir. Kamu açısından baktığımızda hükümettedir. Yani patrondadır. Siz toplu sözleşme masasına oturursunuz. Anlaşamazsanız eğer yüksek hakeme gider. Yüksek hakem dediğimiz kim? Yine devlet. Yani devlet size ne vermek istiyorsa veriyor zaten. Vermese de yüksek hakem aracılığıyla veriyor. Yani toplu sözleşme sendikacılığın çok az bir kısmıdır. Asıl sendikacılık bu iki toplu sözleşme arasındaki süreçte gerçekleşir. Biz bunun için varız. Yani işçiye yapılacak mobbing, işçiye yapılacak baskı, eziyet, değil mi? İşçinin haklarını vermeme, mesaisinde oynama ya da görev yeri değişikliği, işçiye bir görev tanımı yapmama ya da işçinin şu an işte pozisyonu biliyoruz, bir tayin hakkı yok işçinin. Yani memurlarda karı kocayı birleştirmek için çabalayan devlet, işçi de siz uzaktan da evliliğinizi sürdürebilirsiniz diyor. Bu bir eziyet mesela. Şu an bir sürü parçalanma noktasında aile var.
Bunun bitmesi lazım. Bir insanın çalışma saatlerini, çalışma yerini bilmesi lazım. Fakat bunlar hep işçiye dönük baskı olarak çıkıyor karşımıza. İşte biz bunlar için sendikacılık yapmaya çalıştığımızdan bu patronun da çok işine gelmiyor. Patron kim olursa olsun, yani bunu özel sektör olarak da düşünün, belediye olarak da düşünün, kamu kurumu olarak da düşünün. İşte bizim üye sayımızın azalmasında ya da bize üye olanların ertesi gün geri istifa etmesinde, ki bunu çok analiz ettik biz. Bugün 20 tane bir şehirden, bir kurumdan bize üye olmuş. Tamam, ertesi gün sabah bakıyoruz 20'si de geri istifa etmiş. Hayır, ne oldu? Rüyaya mı yattınız? Hayır. Yani işçiye bir baskı var. Bunu yapan kim? Bunu yapan idareciler. İdareciler kime bağlı? Memurlara bağlı. Onun için biz Memur Sen Konfederasyonu'nu özellikle protesto etmek istedik. Fakat Ankara Emniyeti izin vermedi. Edemedik. Yani ki bunun anlamı büyüktü aslında. Yani bir işçi sendikaları konfederasyonu olarak bir memur sendikaları konfederasyonu'nun işine bak. İşçi sendikalarına karışma demek için, uyarmak için gelecektik. Olmadı. Biz mücadelemizden vaz mı geçtik? Hayır, geçmedik. Fakat bizim sayımızın baraj açısından bir engeli var yasal olarak. Bir de memurların, yöneticilerin, idarecilerin baskısı var. İşçiye hemen istedikleri işçi sendikasından istifa edip istemedikleri bir işçi sendikasına geçilmişse hemen müdahale var, tehdit var. Yani bak seni buradan sürdürürüm, sana tutanak tuttururum. Bu küstahça laflar her gün defalarca tekrarlanıyor. İdareciler işçiyi tutanak tutmakla, disiplin kuruluna vermekle, yerini değiştirmekle, onunla korkutarak istedikleri sendikaya geçmesini sağlıyorlar. Şimdi antiparantez bir şey söyleyeyim. Bu Memur Sendikaları Konfederasyonu'nun bir işçi sendikaları konfederasyona bir mihnet borcu varmış. Neymiş? Yeni kurulduklarında bir büroları olmadığı için İşçi Sendikaları Konfederasyonu bir odasında bunlara yer verilmiş bir oda. Onun mihnetiymiş bu. Yani bu çok komik, çok iğrenç bir şey. İşçilerin tercihine karışmayın. Bu işçiler Cumhurbaşkanını seçiyorlar. Bu işçiler milletvekillerini seçiyorlar, belediye başkanlarını seçiyorlar. İşte siz bu işçilerin sendikalarını seçmesine karışırsanız aslında Türkiye'ye kötülük yaparsınız. Seçme kültürünü öldürürsünüz. İşçi de bir bireydir, bir insandır. Görevi noktasında onu eleştirebilirsiniz ama görevi dışında asla ve asla işçiye baskı yapamaz. Bu kimsenin hakkı değildir, haddi de değildir. Buna siyaset de dahil, buna bürokrasi de dahil ya da başka sendikalarda. Sonuçta Türk Ceza Kanunu'nda bunun bir karşılığı var. Bir insanın sendikasından dolayı tehdit edilmesi hapis cezasıyla tezziye edilir. Yani benim herhangi bir sendika üye olmama da karışamaz kimse, zorlayamaz. İstifa etme baskısı da yapamaz bana. 50 bin insan bize üye olmuş fakat sonra istifa etmişler. Sebep ne? Neyimizi beğenmediler? Yani kaldı ki mevcut sendikalardan zaten çok şikayetçiler. Çok sıkıntıları var mevcut sendikalarından, ayrılmak da istiyorlar. Ama yok, siyasi ve bürokratik baskı Orada kalmalarını sağlıyor. İşte biz bu yüzden küçük gözüküyoruz sayı itibariyle. Ama sendikacılık fikri derseniz, sendikacılık anlayışı derseniz biz zaten fazlasıyla temiz bir şekilde, temiz bir sayfayla insani anlamda sendikacılığı yapmak için Tüm İş Konfederasyonu olarak çıktık. Bu sayılar emin olun geçici ve kandırmaca, işçi bilinçleniyor. O baskıya karşı direnen işçiler de var. Ama şu anki sayı bu. Yalnız önümüzdeki 2023 yılının Ocak ayındaki istatistikte hep birlikte Türkiye'nin yeni bir sendikacılıkla tanıştığını herkes görecek ve kabullenecek. %1'lik baraj şu anlama geliyor. Siz baraj altısınız, dolayısıyla toplu sözleşme yapamazsınız. Şimdi bir kere zaten %1 barajı hakikaten çok insani değil. Mesela ben sadece diyelim ki Ankara'da sendikacılık yapmak istiyorum. Sadece Diyarbakır'da yapmak istiyorum. Sadece İzmir'de yapmak istiyorum. İzmir'de bir kurumda sendikacılık yapmak istiyorum ben. Şimdi bana kanun şunu dayatıyor. Diyor ki hayır, sen Türkiye barajını geçeceksin. Eğer ben başka bir yerde yapmak istemiyorum. Ben Diyarbakır'daki bir plastik fabrikasında ya da İzmir'deki bir ilaç fabrikasında sendikacılık yapmak istiyorum. Sadece burada yapmak istiyorum. Hayır, Türkiye barajını geçeceksin. O kurumun tamamını alsam bile ya da ben sadece Adana Belediyesi'ni almak istiyorum. Hatay Belediyesi'ni almak istiyorum mesela. Ama Hatay Belediyesi'ni almama rağmen tamamını o %1 barajından dolayı ben sendikacılık yapamıyorum. Oradaki insanların tercihi de boşa gidiyor. Bu işte bakın demokratik haklar açısından çok sakıncalı bir durum. Bu mevzuatın değiştirilmesi lazım. Memurlarda mesela %1 barajı kalktı mahkeme kararıyla. Biz aynısını kanun olduğu için işçi sendikalarında hükümetten, meclisten bekliyoruz. Yani bu barajın da kaldırılması lazım. Eğer gerçekten demokratik kültürü istiyorsak, insanlara seçme hakkına saygı gösterilmesini istiyorsak meclisin büyük bir vebalidir bu. Bu vebali bir an önce temizlemeleri lazım. Şimdi biz aslında %1 barajının kaldırılmasını isteyen bir aşamadayız. Kaldı ki bu birden fazla sendikanın olması ya da istediği sendika üye olup aidatını o üye olduğu sendikaya versin tercihi çok daha sonraki. Yani şu anda Türkiye'de bunu isteyemiyoruz bile. Yani aklımızdan bile geçiremiyoruz. Halbuki gelişmiş ülkelerde bu böyledir. Bir kurumda birden fazla sendika olabilir. Her sendikanın gördüğü açılar, sorunlar farklıdır. Herkes o sorunlar üzerine çalışır ve hani şu an siyasi partilerde böyle değil mi? Bakıyorsunuz faaliyetlerine, seçim vaatlerine, tüzüklerine, programlarına ve ona göre oy tercih ediyorsunuz, oy veriyorsunuz. Yani ben şahsen o çoklu baro sistemi dedim ki tamam, hay hay çoklu baroyu evet ama sadece baroda bırakmayalım bunu. Çoklu ticaret odası, çoklu sanayi odası, çoklu esnaf odaları, bunlar da tercihe kalsın. Esnaf zorunlu olarak bir odaya üye olmasın. Aynı şekilde şu anda sendikacılıkta da zorunlu olarak bir sendikaya yönlendiriyor her şey. Öyle olmasın. İşçiler istediği sendikaya, hani yapılmasını istediği sendikacılığa oy versinler, tercih etsinler, oraya girsinler. Şimdi bizim üyelerimiz bile Biz mesela geçen sene en acısı oydu. 6.000 üyemizi kendi elimizle, bakın geçen sene Kasım ayında 6.000 üyemizi tuttuk. Yetkili sendikalara gidin üye olun dedik. Çünkü geriye dönük haklarınız kaybolacak dedik. Ve böyle bir acı yaşadık. Sonra Anayasa Mahkemesi o kararı değiştirdi. Geriye dönük haklar olayı bitti artık. Asla hiçbir işçinin geriye dönük hak kaybı diye bir şey söz konusu olmayacak. Benim üyem de olsa, yetkili sendikanın üyesi de olsa. Ama şu anda yetkili sendikanın üyesi değil, bizim üyemiz ama aidatı yetkili sendikaya ödüyor. Tamam diyoruz, hatta biz ona da tamam diyoruz. Bakın parasını o alsın ama bırakın ben sendikacılık yapayım. Benim önüme engel koymayın. Yani Avrupa'daki o şeffaflık, o demokratik durumu biz emin olun şu anda düşünemiyoruz bile. Yani çünkü bu %1 barajı kalksın diye şu an tek derdimiz o.